Sevgili çocuklar, bugün sizlerle birlikte nefes egzersizi eşliğinde bir oyun oynayacağız. Şimdi oyunumuz için gerekli olan malzemeler üç adet plastik bardağımız, üç adet soda şişesi ve üç adet pimpon topuna ihtiyacımız var. Pimpon topu evde olmadığı için ben kendim bantla yaptım. Şimdi oyunumuza başlayalım. Pimpon toplarımızı şişelerimizin üzerine yerleştiriyoruz ve üfleyerek hedef atmaya çalışıyoruz. Evet, tekrar yapalım aynı şekilde. Evet, bu şekilde eğlenerek siz de oynayabilirsiniz evde. Hoşça kalın.